That they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Transfer haberleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki krampon çekilişimiz sona erdi ve yirmi sekiz Mayıs'ta sonlanacak bir forma ve yeni bir krampon çekilişiyle tekrardan karşınızdayız. Çekiliş adına sizi sıkmamak için detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Real Madrid bildiğiniz gibi uzun süredir Paul Pogba ile ilgileniyor. Ancak Pogba'nın olmaması durumunda Rennes kulübünden on yedi yaşındaki Eduardo Camavinga veya N'Golo Kante için hazırlığa geçilecek. Eğer Real Madrid'in yöneticisi olsaydınız hangi oyuncuyu alırdınız? Yorumlara bekliyorum. Beşiktaş'ın transfer gündeminde olan eski golcüsü Aboubakar'a West Ham talip oldu. West Ham kulübünün Porto'ya teklifi yedi milyon euro. Ayrıca zaten Porto kulübü iflasın eşiğinde bulunuyor. otuz Haziran'a kadar ödemeyi vaat ettiği borçlar için minimum yüz milyon euro bulmaları gerekiyor. Aksi takdirde kulüp iflas edecek. Bu yüzden bütün oyuncularını satılık listesine eklemek istiyorlar. Kadrolarında şu anda Alex Telles, Danilo Pereira, Musa Marega ve Shoya Nakajima gibi değerli isimler bulunuyor. Para konusunu rahatlatmak için göz önüne çıkan isimler bunlar. Ayrıca Alex Telles'in satılacağı miktarın yüzde onu da Galatasaray'ın kasasına girecek. Paris Saint-Germain kulübü kiralık oyuncusu Mauro Icardi'nin bonservisini almak istiyor. Ayrıca Kylian Mbappe de Paris Saint-Germain ile sözleşme imzalamaya sıcak bakıyor. Ancak bir şartı var. O şartı da günü gelince Real Madrid'e gitmesine izin verilecek. O maddeyi sözleşmeye koydurabilirse sözleşmesini uzatacak. Badou Ndiaye'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu yüzden defansif orta saha arayışları için İngiliz gazetelerine göre Trabzonspor Kulübü Leicester City'den Nampalys Mendy'ye teklifte bulundu. Genç oyunculara ve altyapıya oldukça değer veren Trabzonspor Kulübü, Balıkesirspor'dan yirmi yaşındaki forvet oyuncusu Anıl Başaran'ı istiyor. Anıl Başaran bu sezon yirmi yedi maça çıktı ve yedi gol bir asist oynamıştı. Devre arasında çok istenilen ancak Brentford'a üç milyon euro karşılığında giden Halil Dervişoğlu, Trabzon hayranıyım demeçlerinde bulundu. Trabzonspor Kulübü ise Halil Dervişoğlu'nu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Ve transfer için çalışmalara başlanılan bir diğer genç oyuncu da Osmanlıspor'dan Ali Eren. yirmi yaşında olmasına rağmen bu sezon birinci Lig'de yirmi altı maça çıkıp beş asist yaptı. Sol bek için düşünülen isimler arasında bulunuyor.
Beşiktaş kulübünde Tyler Boyd ve bir kaleci antrenöründe koronavirüs tespit edilmişti. Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Vida'nın menajeri Domagoj Vida Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Henüz bir sözleşme önerilmedi. Ancak Vida'nın ilk tercihi Beşiktaş açıklamalarını yaptı. Karius'un ayrılışının ardından kalede sıkıntı yaşayan Beşiktaş'ta sözleşmesi olmayan Sinan Bolat'la iletişime geçildi. Sinan Bolat açık açık Beşiktaş'ta forma giymek istediğini söyledi. Erdal Torunoğulları, Leroy Fer'den sonra Ademola Lookman'la da görüşmelere başlayacak. yirmi iki yaşında olan sol kanat oyuncusunun piyasa değeri on üç buçuk milyon euro. Oyuncu bu sezon Leipzig'te çok süre alamadı. Bu yüzden Beşiktaş'a bir şans doğabilir. Ve son olarak Sergen Yalçın'ın özel olarak istediği bir oyuncu var. Legia Varşova'dan Michal Karbownik. Oyuncu on dokuz yaşında ve bu sezon altı asist yaptı. Avrupa'nın birçok kulübü Karbownik'in peşinde. Öncelikle Fenerbahçe'de koronavirüs testi pozitif çıkanlar için geçmiş olsun. Fenerbahçe'de kanat için harekete geçildi. Belçika takımı Antwerp'ten ayrılan ve serbest kalan Kevin Mirallas için yıllık iki nokta dört milyon eurodan bir sözleşme teklif edilecek. Galatasaray'dan gelen Tolga Ciğerci'ye büyük eleştirilerden sonra ayrılık yolu gözüküyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tolga Ciğerci ücretsiz olarak Wolfsburg takımına gidebilir. Ayrıca Wolfsburg Max Kruse'yi de istiyor. Fenerbahçe kulübü Max Kruse'ye teklif gelmesi halinde izin verecek. Yapılan görüşmelerin ardından Hasan Ali Kaldırım bir nokta sekiz milyon euroluk ücretinde indirime gidecek. Eğer yeni sözleşme imzalanırsa Caner Erkin transferi de iptal olacak. Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçe'ye sol bekin kralı geliyor demesinin ardından Hasan Ali'nin de yedek olarak bekleyeceğini düşünüyorum. Sol bek içinse henüz net bir isim verilmedi. Ama sol bek hasretinin biteceği konuşuluyor. Napoli transfer döneminde ilk olarak Vedat Muriç'e imza attırmak istiyor. Başkan Ali Koç, Vedat Muriç için en az yirmi milyon euro istiyor. Ayrıca Fenerbahçe'de ilk imza Gölcükspor'dan orta saha oyuncusu İsmail Yüksek oldu. Ahmet Ercanlar, İsmail Yüksek için Fenerbahçe'nin aldığı oyuncu salgın olmasaydı Avrupa'nın büyük bir kulübüne transfer olacaktı. Fenerbahçe geleceğini kurtaracak bir oyuncu aldı. Herkes onu konuşacak ifadelerini kullandı. yirmi bir yaşındaki İsmail bu sezon üçüncü ligde yirmi yedi maça çıkmıştı ve sekiz gol bir asistlik performans gösterdi. Juventus oyuncusu Chiellini, Felipe Melo için kariyerimde iki oyuncuyu hiç sevmedim. Birincisi Mario Balotelli, çok saygısızdı.
Ancak Felipe Melo ondan daha saygısız biriydi. Saygısız insanlarla gerçekten yan yana duramam. Felipe Melo gerçekten aramızdaki çürük elmaydı. İfadelerini kullanırken Felipe Melo da hangi olayları göz önünde bulundurarak bunları söyledi bilmiyorum. Bunları söylemesinin sebebi muhtemelen Galatasaray'la Juventus'u elemiş olmamızdır diyerek karşılık verdi. Muslera'nın Galatasaray tarihinde en çok forma giyen altıncı oyuncu olması Uruguay basınına taşındı. Ayrıca Muslera'nın milli takımdan arkadaşı olan Edinson Cavani için Galatasaray sesleri yükseliyor. Muslera ile çok iyi anlaşan forvet oyuncusu, Muslera Uruguay'da benden daha çok seviliyor. Muslera'nın takımı Galatasaray gerçekten çok şanslı diyerek transfere göz kırptı. Devre arasında Leipzig'ten kiralanan sol bek oyuncusu Marcelo Saracchi, Galatasaray'da kalmayı çok istiyorum. Daha başaracak çok şeyimiz var ifadelerini kullandı. Ayrıca Fenerbahçe ile yine bir transferde karşı karşıya gelindi. Yunanistan'ın Aris takımında forma giyen Ideye Brown'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. İki büyük kulüp de oyuncuya talip durumda. otuz bir yaşındaki forvet bu sezon on dokuz maçta yedi gol bir asistle oynuyordu. Ve son olarak Balıkesirspor'dan yirmi yaşındaki forvet oyuncusu Anıl Başaran'a da ilgi var. yirmi yaşında olmasına rağmen birinci Lig'de bu sezon yedi gol bir asistle oynuyor. Ayrıca Ryan Donk da Galatasaray'da kalmak istediğini ve futbolu burada bırakmayı düşündüğünü belirtti. Transfer haberlerimizin sonuna geldik. Bize destek olmak için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.